Başladı.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi e, ikinci ders bugünün inşallah. E, Mezid-ü sülasi bir harfeyn. Yani bir harfin zayid olduğu e, kısmını okuduk. Dedik o üç babtır. Yani o bir harf zayida olan fiiller ya ef'ale yuf'ilu if'alen olur. Yani ekrem yükrim ikramen gibi. Ya fe'ale yuf'ilu tef'ilen olur. Ferraha yuferrahu tefrihan gibi. Ya faale yufailu mufaaleten inqatele yuqatilu muqateleten gibi. Şimdiki dersimiz mezid-ü sülasi bir harfeyn. Yani iki harf zayid olan mezitler. Bu yani bunlara bu birinci kısma rubai diyorlar. Bu yani rubai rubai dedikleri yani rubai mücerred değildir. Yani dört harfli olan mezit. Burada da humasi diyorlar. İki harf, üç harf zayda olana da südasi diyorlar. Yani rubai, sülasi, rubai, humasi, südasi. Şimdi iki harf zayda olanlar idazide sülasi ve harfey. Sülasiye yani üç harfli iki harf eklendiği zaman fe innehu yeti ala hamseti evzani. Burada beş vezin üzerine gelir. Yani eğer bir fiilde yani bir mücerret fiilde iki harf eklendiyse ona, zayid olduysa bu söylenecek vezinlerden birisinde olması gerekir. Yani bir vezinlerden birisi infiale. Yani ya infiale eğer hemze ile nun zayid olduysa o zaman infiale babına gider. Biziyadetil elif ve nuni, elif ve nun ziyadesiyle misu inkesere, infetahe, inkade, inmeha gibi. Ya da ifteale, vezinlerden birisi ifteale yani hemze ile ta zayide olur. Hemze başta, ta da fa ile aynı arasında zayide olur. Biziyadetil elif ve ta'i, mislu iftetahe, iftaraşe, iştake, işteyeke, istabere, hani harfi saat olduğu zaman ifteale babın tayı taya kabul oluyor ya. Ve metekâne fa ifteale saden ev daden ev ta'en ev za'en kulibe ta'uhu ta'en. O kurala gider. Bu kurallar gelecek. İtteheze eğer e, ehezeden ise i'teheze, o zaman hemze yaya i'teheze yayı taya kabul etmişler, devam etmişler. Eğer tehizeden biz demiştik, tehizede de kullanılabilir. O zaman zaten ta ta'da direkt devam olmuş. İtteka ivtekadır. Yine ve metekana fa ifteale bu gelecek ileride. Vaven ev ya'en ev ta'en kulibet vav vel ya ve ta'u ta'en. Burada fa ifteale babının fai vav olduğu için ivteka. Vav ta'ya kalb olmuş, devam olmuş. İvteka da ivtekaya yani içtema. İddia, iddia yine idta'a. Yine ifteale babının fai eğer dal olsa ta dala kalb olur. Dal dalda da olmuştur. İddia olmuştur. İmtedde zaten imtedde de içtema yine babı. Bir de yani demek ki e, onda iki harf zayda olan ya infiale vezni üzerine olur ya iftiale olur ya da tefaale. Biziyadet ta ve elif. Tabi tefaale de ta ve elif zayda olmuş. Ta baştadır. Elif de fa ile aynı arasında yine. İftiale'de olduğu gibi orada ta fa ile aynı arasında zayda olmuştur.
Mislu tekatele, tebaade. Tekatele yetekatelu, tekatülen. Tebaade yetebaadu. Tenaveme yetenavemu tenavumen. Tebaya'a yetebaya'u tebayu'en. Teşaka yeteşaka teşakiyen masdari. Tesakale yetesakelu tesakulen tebauden. Tefeale ya da tefeale babındandır. Yani başında ta, aynı, aynın de aynla beraber de yani aynın tekrarı ile de bir harf zayda olmuştur. Yine iki harf. Bizadet tay ve tad'ifil ayni mitu tekebbere, tekaddeme, tevaade, tezekka. Tekebbere, tekebberu, tekebburen. Tekaddeme, tekaddemu, tekaddumen. Tevaade, tevaadu, tevauden. Tezekka, yetezekka, tezekkiyen. Tezekka, tezekkeye, tekessere yine. Tefeale. İf'alle bu bablardan birisi de yani onda iki harf zayde edilenlerin birisinde if'alle vezi üzerine gelir. Bizatil elif ve tad'ifil lami. Başta elif bir de lamın tekrarıyla gelmiştir. Misu ihmerre, isferre, isvedde, ir'ava. Asas ir'avve olması lazımdır. Bu diyorlar e, şey olmamıştır. E, idgam yapılmamıştır. İr'avve vavu yaya kaybetmişler, yayı da elife kaybetmişler, ir'ava demişler. Ve hâzihi ziyadatu leha maani nucuzva fîmâ yeli. Tabi yine bu zaidler yani ister elif nun olsun, ister elifle ta olsun, ta ile elif olsun, ta ile ayn tekrarı olsun ya da elifle elifle lamın tekrarı olsun. Bu ziyadeler her birisi için manalar vardır. Nucuzu femayeli gelecekte bunları şey edeceğiz. Yani özetleyeceğiz o manaları. Baştan zaten infialeyi aldığı için oradan başlıyor. Diyor infiale ve hâzel veznu lâ yekûnu illa lazım. Bu vezin sürekli lazımı gelir. Yani infiale vezni hiç müteaddi kullanılmaz. Misu intalake, intalake gibi. Fe izâ kâne sülâsî'ül mücerred müteaddiyen ve zîde elifen ve nuren bak sâre lazime. Eğer sülasi mücerred yani onda zayid harfler olmayan sülasi eğer müteaddi ise ona elif ve nun eklense yine lazım olur. O müteaddi bile lazım olur. Ve faidetul mutavaati enne eserel fi'li yazheru ala mef'ulihi. Tabi e, aslında yani burada bir şey etmemiş. Yani biraz eksiklik var. Önce diyecek mesele bu mutavaa için olur. Yani bu lazimi olan fiil mutavaa olur. Yani o müteaddi fiilin mutavaası olur. Yani onun kabullenmesi olur. Ondan, ondan sonra diyecek ve faidetul mutavaati bu kabullenmenin faydası enne eserel fiili yazheru ala mef'ulihi. O fiilin eseri mef'ul üzerine zahir olur.
Fekâne üstecabe lehu. Sanki o o evet o mef'ul sanki o fiili kabul etmiştir. E mutavaa da zaten kabullenmektir. Ve lidâlike sümiyet hâdihi nun nunel mutavaati. Bundan dolayı bu nun mutavaa nuni olarak isimlendirilmiş. Bakın kesertü şey'e. Burada mef'ul nedir? Şey'edir. Fiilin eseri nedir? Kırılmadır. O, o mesela kesertü zücace dediğin zaman cami kırdın. Bak biz dedik mutavaa nedir? Yani o fiilin eseri, o kırmanın eseri mef'ul üzerine zahir olur. O camda yani o zücacda zahir olur. Sanki o cam o kırılmayı kabul etmiştir. Kesertü zücace diyorsun, fenkesere. O da kırıldı. Yani kırılmayı kabul etti. İşte mutavaa bu. Mesela fetahtu açtım. Fetahtu fetahtu e, mesela pencereyi açtım dediğin zaman fenfetaha. O da açıldı. Mesela vakattuhu kudtuhu. Onu yürüttüm. Fenkada o da gitti, kabul etti yürümeyi. Hulasa bu manalarda kullanılır. Yani mutavaa için yani kullanıldığı, kullanıldığı zaman. Evet. İfteale. Şimdi ifteale babı eşheru maanihi. Demek ki infealen meşhur manası demek ki mutavaadır. Yani kabullenmedir. Kesertu fenkesere. Kırdım, o da kırıldı. Zaten mutavaa nedir? Kabulu kabulu eseri şeyi an taallukul fiilil müteaddi. Yani fiil müteaddin taalluk ettiği mesela o o o zücac, o cam var ya, o o o o, o eseri kabul etmesidir mutavaa. Mesela cami kırdım, o da kırıldı. Yani kırılmayı kabul etti. Evet. İfteale ve eşhedü maanihi. Bunun en meşhur manaları iftealenin el mutavaa yine. İnfeale gibi mutavaa için kullanılır. Ve yutavi'ül fi'le sülasi bazen fi'l sülasiye mutavaa olur. Üç harfliye. Mislu cemaatu bak topladım. Mesela cemaatu el ible. Develeri topladım. Feştema'a. Onlar da toplandı. Lefettuhu onu çevirdim. Feltefete o da döndü. Burada yani üç harfli mutavaası olarak kullanılmış. Yani onun o o mef'ule taalluk eden fiili kabul etmedir aslında mutavaa. Yani e, kabul kabulu eseril fiili an taallukul fiil müteaddi. Eser şey an taallukul fiil müteaddi. Yani bu da daha fazla belirgin olan manası mesela cemaatül ible, develeri topladım. Feşteme, cema, evet, feşteme, feşteme o da onlar da toplandı. Bir araya geldiler mesela. Mesela e, e, tabi mesela biz dedik mesela kesertü zücace fenkesere. Orada da inkesere babı böyleydi. Yani cami kırdım, o da kırıldı. Kırmayı kabul etti.
Evet. Ve yutavi'u sülâsiyel mezide bil hemzeti. Bazen hemze ile mezid olan sülasiye mutavaa olur. Yani ef'ale mutavaa olur bu ifteale. Misu ensaftuhu fentasafe. İkiye böldüm, o da bölündü. Esma'tuhu, ona işittirdim, festema'a. O da dinledi, işitti. Yani o, o, o işit, işittirmeyi kabul etti anlamında. Ve yutavi'u sülâsiyel mudâ'afel ayn. Bazen yani ayni tad'ifli olan sülasiye de mutavaa olur bu ifteale babı. Yani fealeye mutavaa olur. Yani onun taalluk ettiği e, mef'ulün o fiilini kabul eder. Misu karrabtuhu, onu yaklaştırdım, fekterebe. O da yaklaştı. Sevveytuhu, düzelttim, festeva, o da düzeldi. Bu bitti. Demek ki iftealenin meşhur manalarından birisi mutavaadır. Bazen üç harfliye, bazen ef'aleye, bazen fealeye mutavaa olabilir. El iştirak. Manalardan birisi iştiraktır. Mislu ihtetele Zeydun ve Amrun. Bak Zeyd ile Amr dövüştüler. Yani burada iştirak, yani o da onda dövüştü, o da onda. İhtelefe Zeydun, ikisi ihtilaf etti. O da ihtilaf etti, o da ihtilaf etti. İştereke Zeydun, ikisi ortak oldu. O da oldu, o da oldu. Bu bitti. Şimdi diyor minel vadihi, açıktır. Enne hâzel vezne, bu vezn yani ifteale vezni yedullu ala ma yedullu aleyhi veznu faale. Faale vezni delet ettiği manaya delalet eder. Minel müşareket. Yani faale vezninin delalet ettiği müşarekete bu da o müşarekete delalet ediyor. Yani hani faale de müşarekete delalet etmiyor muydu? Katele Zeydun Amren, Zeyd'le Amr dövüştü diyordu. Gayre lakin ennel isme hünake mansubun, orada bak katele Zeydun Amren. Orada Amren mansub idi. Ama yani mesela darabe Zeydun Amren dediğin zaman Zeyd nasıl Amr'i dövdüyse, onu vurduysa Amr de onu vuruyordu. Ama ikinci isim yine mef'ul olarak geçiyordu ve mansup oluyordu. Emmel ismu huna, ama buradaki isim mesela ihtetele Zeydun ve Amrun diyoruz ya. İştereke Zeydun ve Amrun, buradaki isim fe müşterekun ma'al faali fi rafi an tarikil atf. Atıf yoluyla o faalle beraber merfu'dur. Yani burada mansup değildir. Ama ikisi aynı, o da iştirak ifade eder. O faale de iştirak ifade ediyordu. Orada ikinci isim mansuptu. Burada ikinci isim atıf yoluyla merfu'dur. El ittihad. Bazen ifteale babı ittihad için gelir. Yani edinmek, almak. Misu imtata ittehede matiyeten. Yani onu binek edindi. İktale ittehede keylen. Yani ölçek aldı. İzzebehe ittehede zebihaten. Yani bir kesilmiş hayvanı aldı. El mübalağatu fi ma'nel fiili. Evet.
İzzebehe tabi istebehe. Yine o, o, o zebehedendir. Yani ifteale babidir. Orada faal zal olduğu için ta dala kalbi olur aslında. Bazen dali de zala kalbe diyorlar. Devam etmişler izzebehe demişler. Yoksa aslında istebehedir onun aslında. El mübalağatu fi ma'nel fiili. Fiil manasının e, mübalağası içinde kullanılır. Mislu ihtela'a yani söktü fazla. İktesebe çok çabaladı. İçtehede çok çalıştı gibi. Tefaale ve eşheru maanihi. Tabi bu iki onda iki harf zayda olanlar. İnfealeydi onu söyledik dedik manası mutavaadır sadece infealenin. İftealenin farklı manaları vardı. Mutavaa vardı, iştirak vardı, ittihad vardı. Bir de tefaale iki harfi zaide olanlarda tefaale ve eşheru maanihi bunun en meşhur manaları el müşareketu beyne isneyn fe ekser. İki ve ikiden fazla kişi arasında ortaklık için kullanılır. Müstekatele Zeydun Amr iki kişi. Zeyd ile Amr dövüştü. Tecadele Zeydun ve Amrun ve Ali. Burada üç kişi. Yani tasahal tasalahal kavmu diyorlar ya. Kavm sulh etti. Yani bir kişi değil, iki kişi bir topluluk. Et-tazahür bazen tazahür. Yani öyle gösterme asas ve manahu bak. Tazahür manası nedir? El iddia'u bil ittisafi bil fiil ve intifa'anhu. Yani fiile muttasıf olduğunu iddia eder. Halbuki o fiil onda yok. Mesela kendini cahil gösterir. Oysa cahil değildir. Misu tenaveme bak. Kendini öyle uyuyor gibi gösterdi ama uymuyordu. Tekasele öyle yani gevşeklik yap, gevşek davrandığı gibi kendini gösterdi ama gevşek değildi. Tecahele kendini cahil olarak e, gösterdi ama değildi. Taama öyle kendini saklamak istedi ama şey de, e, etmedi. Eddilaletu ale tederrüci bazen tedarrüce delalet eder. Yani peyderpey. Ey hudûsül fi'li şeyen feşeyen. Yani de tedrici diyoruz ya. Yani bir şey bir şeyden sonra meydana gelmesi. Mislu tezayedel mataru. Yani demek yağmur yavaş yavaş arttı. Tevaretetil tevaredetil ahbaru haberler öyle peyderpey geldi. Yani hepsi birlikte değil. El mutava'a bu tefaale babı da bazen mutava'a için kullanılır. Ve yutavi'u vezne faale. Bu daha fazla faale veznine mutava'a olur. Mislu ba'attuhu onu uzaklaştım fetebaade o da uzaklaştı. Valeytuhu fetevala. Yani e, evet ona e, yani dost edindim o da dost edindi. Manaları çoktur. Tavalan manası. Tefeale birisi de tefeale dedik. Ondaki harf zayda olanlar. Ve eşheru maanihi manaların en meşhuru el mutava'a. Tefealenin yine meşhur manası mutava'adır. Ve yutavi'u feale. Daha fazla feale mutava'a olur. Mislu eddebtuhu. Ona edeb verdim. Feteeddebe. O da edeblendi. Allemtuhu. Ona öğrettim. Feteallemedi. O da öğrendi bak. O, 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 o öğretmeyi kabul etti. Zaten mutava'a odur.
Et-tekellüf. Bazen tekellüf için kullanılır bu tefeale vezni. Tekellüf nedir? Ve eddilatu ala ragbeti fi husul fi'le ve ictihadi fi sebili zalik. Ve la yekunu zalike illa fi sıfatil hamide. Evet. Eddilatu ala ragbeti fi husul fi'l. Yani bir fiili meydana getirmek için istekli olmak. Yani onu, onu meydana getirmek istiyorsun ve içtihadu fi sebili zalike ve onun yolunda çabalıyorsun, çalışıyorsun. Ve la yekunu zalike illa fi sıfatil hamide. Tabi bu ancak güzel vasıflarda olur. Yani mesela tasabbere, yani sabırlı olmayı istedi. Yani sabırlı, sabır, sabırlı olmak için kendini zorladı. Teşecca'a, cesaretli olmak için kendini zorladı. Tecellede, dağınıklı olmak için. Tekerreme, cömert olmak için. Yani burada, yani bu tabi aynı zamanda bu sıfatların onda hasıl olmasını da ister. Yani mesela yukarıdaki tazahür bunun tam tersiydi. Tefaale'deki. Mesela tecahele, kişi kendini cahil gösterir ama cahil olmak istemez. Ama te tekerreme dediğin zaman kendini kerim göstermek ve kerim olma, olma, olmak da ister. Yani cömert olmak da ister. Aradaki fark odur. Yani tekellüfle o tezahürün arasındaki fark bu. Yani yukarıdaki o, öyle olmak istemiyor. Kendini öyle gösteriyor ama öyle olmak istemiyor. Ama burada olmak da istiyor. Yani tehalleme, yani tekellefel hilmi, yani halim olmak istedi. Aynı zamanda istiyordu. Ey ennehu la yekunu sıfatil mekruhet. Yani bu bu tekellüf yani istenmeyen sıfatlarda olmaz. Kel cehli, evil kubhi, evil buhli. Mesela tecehele denilmez. Çünkü tecehele kimse cahil olmak istemez. Oysa buradaki tekellüf yani o vasıfla vasıflanmak ister kişi. Mesela tekebbehe kullanılmaz, tebehhele kullanılmaz. El ittihad bazen edinmek için kullanılır. Misu tesenneme fulan el mecde ittehazehu sename. Yani hani devenin o sırtındaki o örcük mü diyorlar ona. İşte tesenneme fulan el mecde yani onu senam kıldı. Yani onu o, o kendisi için zirve kıldı anlamında. Mecd şerefi. Ve tevessede zira'ahu yani ittehazehu visadete. Yani kendi bileğini e, şey kıldı. Yastık kıldı. Tevessede zira'ahu. Et-tecennüb. Bazen tecennüb şu kullanılır. Sak, sakınma. Ve dilaletun ala terki ma'nel fiil ve ibtiad anhu. Yani fiil manasını terk etmeye delalet eder ve ondan uzaklaşmayı ifade eder. Mislu teheccede yani terekel hücude. Uykuyu bıraktı. Biliyorsun hücud zıt manalarda kullanılanlardan birisidir. Yani hücud uyanıklıkta da kullanılır, uy uyuklamada da kullanılır. Mesela teheccüdler yani uykuyu terk edip uyanık kalmak için teheccüd denilmiş. Mesela teheccüden terekel hücude burada uykudur. Yani uykuyu bıraktı. Yani kalktı namaz kıldı.
Teesseme terekel isme. Günahı terk etti. Teharrace terekel harace. Zorlamayı bıraktı mesela. İf'alle, birisi if'alledir. Yani evet, if'alleydi zaten orada iki harf zaydı olanlar. Ve hâzel vezn la yekûn illa lazim. İf'alle vezni sürekli lazimi gelir. Ve ya'ti minel ef'ali daleti alel elvani vel uyub. Renklere ve ayıplara delalet eden fiillerden kullanılır. Bi kastil mübalağati fiha, tabi o renk ve ayıplerdeki mübalağa ile. Yani o, o mübalağa kastedilerek yani e, şey e, fazlalık, abartı. Misu isme ismerra ya da ibyadde. Bak ismerre şey yani esmer oldu. Yani biraz e, es, e, e, biliyorsunuz. Ya da ibyadde beyaz renk olarak. İ'race burada şeydir. Yani e, topal e, oldu. Yani sakat sakatlandı. İ'verre gözlerini kaybetti, kör oldu. Bak burada yani iki misali şeyden vermiş. Yani renklerden, iki misal da ayıplerden. Yani eksiklik olan mesela birisi sakatlıktır, birisi de körlüktür. Bu bitti. Zamanımız var değil mi?